Şimdi de üçüncü kısım olan slider kısmını kodlamaya başlayabiliriz. Bunda sağ veya sol gibi kısımlar olmadığı için biraz daha kolay olacak. Hemen Komodo'yu açalım ve third div'i slider olarak değiştirelim. En aşağıya geliyorum. Bunun ismini slider yapıyorum. Ve slider'ın içine bir tane paragraf ekleyelim. Veya bu H iki olsun. Ve bu H ikinin içine slider'ı açtım. Şöyle kopyaladım bunu, yazıyı. Ve H iki taglarının arasına yapıştırdım. Yenilediğimde yazı gelmedi çünkü slider burada. Şurada değil de burada. Şimdi slider'ı sekiz yüz elli piksel. Şunların hepsi nerede? Menu on Dark. O da sekiz yüz elli piksel sanırım. Şöyle bakalım. Firebug'la. Menu on Dark. sekiz yüz elli piksel. Bunu küçültüyorum. Bakın üç yüz elli olarak. iki yüz elli yaptım. yüz elli yaptım. Sanırım yüz elli ideal. O yüzden Menu on Dark'ı yüz elli piksel olarak değiştiriyorum. Ve ardından bunu background color'ını kopyalıyorum ve bunu beyaz ya, onu da aynı renk yapıyorum slider'ı. Şu şekilde. Şimdi aralarında bir sorun oldu. Şu şekilde burada bir farklılık oldu. Bunun olmaması gerekiyor. Bunun nedeni de H iki tagının da margin'inin olması. Şu şekilde bunu H iki yaparsak oradaki sorun ortadan kalkacaktır. Şimdi bunların tekrar dönelim. Şunları aşağıya alayım. Gözükmesin yani bunlar. Genelde. Şu şekilde.
Ve index nokta H T M L'in içine geliyorum. Slider'ın içine bir div koyuyorum ve bunun class'ı ne olacak? Container. Ve burada da bu container'ı kapatıyorum. Bu şekilde de bu yazıyı da ortalayabilirim. Şurada logo saydamlığı şu şekilde olduğu için Images'e geleyim. Logoyu sağ tıklayıp Photoshop'la açayım. Ve buradan C'ye basıp şu logoyu mesela şöyle yaparsam ve kaydedersem o sorun ortadan kalktı gördüğünüz gibi. Yine hizalanmış oldu. Şimdi bunu kapatayım. Ve bunun yazısını Photoshop'a gelip sağ tıklayıp C S S'i kopyala diyerek kopyalayayım ve diyeyim ki slider'ın içindeki I D C slider olanın içindeki H ikinin özellikleri bunlar diyeyim. Şu N text ve learn more'u da alıp kesip yukarıya yerleştireyim. Slider'ın yukarısında olsun bunlar. Şu boşluğu kaldırıyorum ve Firefox'u yeniledim. Bakın yazı geldi. Tabi şöyle şunları siliyorum. Şunu da siliyorum. Tamamdır. Bunun bu şekilde gözükmesinin nedeni, hatalı gözükmesinin nedeni, bakın burada brand'den sonra aşağıya almış. Bizim de bunu yapmamız gerekiyor. Aşağıya alması için bunun bir yüksekliğinin olması gerekiyor. Pardon, genişliğinin olması gerekiyor. Mesela onu dört yüz elli piksel yaparsak bu sefer aşağıya alacaktır. Şöyle altı yüz elli yapalım. Brand'dan itibaren almış. O yüzden bizim bunu yükselterek brand'dan itibaren almasını sağlamamız gerekiyor. Şimdi tamamlandı. Brand'dan itibaren aldı.
Photoshop dosyası burada. Firefox burada. Bununla bunun arasındaki mesafe ortalama yüz elli piksel arkadaşlar. O yüzden bunu yüz elli piksel aşağıya almamız gerekiyor. Ve şu ikisinin arasında da ortalama bir iki yüz elli piksel var. Ama burada yok. Bunun nedeni şunun şu şekilde bin iki yüz olması. Biz bin yüz olarak belirledik. O yüzden böyle oldu. Mac'e sığmayacak diye ben o şekilde yaptım. Yani kendi ekranımıza sığmayacak diye böyle yaptım. O yüzden de biz şu yazıyı biraz küçültebiliriz. Bunu nasıl yapacağız? Font size'ını mesela bir yapalım. Bu şekilde elli yedi yaptım mesela. Gördüğünüz gibi. Ardından bunun da top'ını mesela yüz piksel verirsek benzer bir görünüme sahip oldu birkaç hamleyle. Ardından bunun altına şu yazıyı yazıyoruz. Bu da bir paragraf olsun. P tagı. P tagını kapattım ve içine şu içeriği kopyalayıp yapıştırdım. Şöyle yeniledim. Yazı bakın arkasına geldi. Şunun aynısından yapıyorum ve buna P diyorum. Bakın. O da aynı özelliklere sahip olduğu için o da beyaz oldu. Tabii ben buradan bunu sağ tıklayıp C S S'i kopyala diyorum. Ve şunları silip, şu özelliklerini silip yeni özellikleri yapıştırıyorum. Yeniledim. Gördüğünüz gibi geldi. Solda olmasının nedeni şu özellikler yüzünden hata verdi. Kaydedip tekrar yeniledim. Ve şu anda herhangi bir sorun yok. Biraz solda sadece, onu da düzeltiriz.
Şimdi oradaki textle aynı mı bu? Değil. Aynı olmamasının nedeni ne olabilir? C S S tekrar kopyalayayım. Open Sans'ın hatalı olması, evet. Şunları siliyorum. Biz Open Sans'ı ne olarak belirlemiştik? Open Sans ince olarak belirlemiştik. Şurada şöyle yapmam gerekiyor ki sorunsuz gelsin. Width'ini de bu şekilde belirliyorum. Ve şu anda geldi. Sadece tek sorun şunun sola yaslı olması. Bunun nedeni şu şekilde left verelim buna. Left iki nokta üstü on piksel diyelim. Mesela left yirmi diyelim. Ve bu şekilde hizalayalım. Nedenini anlarsak sonra değiştirebiliriz bunu. Şu anda birinci yazı ve paragraf kısmı tamamlandı. Gördüğünüz gibi. Şimdi butonları ekleyebiliriz. Butonları eklemek için de şu şekilde tıklayıp sağ tıklayıp grubu çoğalt diyorum. Yeni bir yerde çoğaltıyor. Ardından diğerini de çoğaltayım. Learn more. Grubu çoğalt. Şimdi bunu Get Started olarak alıyorum. Bunu da Learn More.
Şu şekilde learn more nokta P N G get started nokta P N G save'ledim. Bunu da kapattım. Resimleri ekleyebilirim artık. Image source get started nokta P N G. Bunlar images'in içinde. Diğeri de learn more. Yeniledim ve bunlar geldi. Bu ikisini de bir divin içine alabiliriz. Mesela bunun I D'si slider buttons olsun ve slider buttons'ın özellikleri de position'ı relative olsun. Top'ı da yirmi piksel olsun diyebiliriz. yüz. Şimdi şunun left'inin yirmi olması kaymış. O yüzden sorun oldu. Şunu yüz yirmi olarak değiştirelim ve tamamdır. Artık bu ikisine link verebiliriz. İstediğimiz gibi. İstersek mesela aralıklarını da biraz arttırabiliriz. Çok azıcık daha arttırabiliriz. Bunu nasıl yapabiliriz? Slider buttons'un içindeki image'lere margin vererek içindeki image'lerin margin mesela beş piksel. Dolayısıyla arasındaki mesafe artacaktır. Fakat margin beş piksel verdiğimiz için şurada şöyle bir sorun oldu. beş piksellik sağda gözüküyor. Yani hiza bozuldu. O yüzden şunu yapabiliriz. Margin left ayrıca burada belirtebiliriz. sıfır piksel olarak kalsın. Bu şekilde. Sola olan mesafesini sıfırlar bu da.
Bakın sol tarafta bir sarılık yok. Şu, şurada bir sarılık oluyor. O sarılık yok. Tabi teminki uzaklığı sağlamak için de bunu beş değil de on yapmamız gerekiyor. Şöyle on tamamdır. Ve bu kısım da tamamlandı. Artık dördüncü kısım olan portfolyo kısmına geçebiliriz.